Neyse Fatih de o.
Hiç de öyle biri değil. Fatih gayet modern, dünya iyisi bir çocuk yani anneciğim, tamam mı?
Armut dibine düşer maalesef Doğacığım.
Babam seni terk ettiği için böyle yapıyorsun değil mi?
Efendim?
Sen mutlu olamadın ya. Kimsenin mutlu olacağına inanmıyorsun. Babamın evlenme haberini de aldın zaten. İyice bana sardın.
Ne dedin sen?
Anne ben öyle demek istemedim. Yanlış anladın beni.
Bütün bu olanlardan sonra bana söyleyeceklerin bunlar mı Doğa? Ha? Yazıklar olsun sana.
Anne ben ne dediğimi biliyor muyum? Sanki sinirliyim işte biraz.
Sinirli mi? Siz neden sinirlisiniz küçük hanım? Ha? Hiç tanımadığın bir adamla evlendiğin için mi sinirlisin sen? Tutucu bir ailenin yörüngesine girdiğin için mi sinirlisin? Sen niye sinirlisin Doğa? Ben anlamadım.
Ya anneciğim ben öyle de...
Sus Doğa, Allah aşkına sus. Sana inanamıyorum Doğa. Şu an bana yaşattıklarına ben gerçekten inanamıyorum. İnanamıyorum gerçekten.
Ya anne özür dilerim.
Çekil git Allah aşkına, çekil git, benim daha fazla asabımı bozma.